Uçan Kuş T V ekranlarından herkese selamlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Ramazan ayımızın ülkemize, ümmetimize ve tüm insanlığa evvela sağlık, akabinde barış, huzur, mutluluk getirmesini Yüce Rabbimizden şu mübarek günlerde, mübarek ayın içerisinde niyaz ediyoruz diyelim. Kıymetli hocamız Profesör Doktor Caner Taslaman'la beraberiz. Hocam nasılsınız?
İyiyim Fatih'ciğim, nasılsın?
Teşekkür ederiz. Ramazan güzel geçiyor hocam umarım.
Elhamdülillah Ramazan'dayız. Kur'an üzerinde konuşuyoruz. Oruçlarımızı tutabiliyoruz. Allah'a şükürler olsun. Bu pandeminin verdiği bir tatsızlık olsa da her şey çok güzel, yine de devam ediyor hayat.
E, fırsat fırsattır hocam. Her türlü değerlendirmek gerekiyor herhalde bir mümine düşen.
Tabii.
E, son biliyorsunuz programlarda Caner hocamızın özlü sözlerini toplamış olduğu bir kitaptan e, bahsediyoruz. Hayretten Hayranlığa Aforizmalarım diye. E, buna yine w w w nokta caner taslaman nokta com üzerinden ücretsiz bir şekilde P D F'ine ulaşabiliyorsunuz. E, biz de bu sözleri konuşuyoruz. Hocamızın özlü sözlerini açıyoruz.
Orada neyi kastettiğimi konuşurken İslam'la ilgili meselelere, bilim din ilişkisine, varoluşsal sorunlara da değinmiş oluyoruz oradaki sözlerin açılımında.
Hocam tam son cümlenizdeki o varoluşsal dediniz. Ben de bugünkü programı varoluşsal sözler üzerine bina etmeye çalıştım. Her gün aslında farklı seçmeye çalışıyorum. Bugün de varoluşsal sözler vardı. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Diyorsunuz ki sonsuza kondurulmuş nokta kadar aciz, noktalığımızda sonsuzu bulacak kadarsa donanımlıyız.
Vallahi bu insanla ilgili çok önemli fenomenlerden bir tanesi. Biliyorsun Allah'ın Varlığının on iki Delili diye de bir kitap yazdım hocam. O kitapta da yine benim sitemden P D F'ine herkes ulaşabilir. Orada benim en enteresan bulduğum delillerden bir tanesi e, evrenin keşfedilebilirliği delilidir. E, oradaki e, üçüncü delil olması lazım. Şimdi o delilde de aslında bununla ilgili bir konuya temas ediyorum. Burada temas edeceğimiz konu onunla da ilgili. Ya kısaca şuna dikkat çekmeye çalışıyoruz. Yani insan çok çok aciz baktığımız zaman. Fakat diğer taraftan bu kadar büyük bir acizliğe karşıt bilebildikleri çok fazla evren hakkında, kendisi hakkında, hakikaten yaratıcısının da öğrenebiliyor. Ee, ne kadar aciz insan? İşte düşünelim, ee, bizim galaksimiz Samanyolu galaksisi, koskoca uzayda bir toz zerresi bile değil Samanyolu galaksisi. Bizim güneş sistemimiz Samanyolu galaksisinde bir e, toz zerresi kadar. Biz de bizim güneş sistemimizde bir toz zerresi kadarız. Yani toz zerreleri içinde toz zerreciği kadar ufacığız. Şu anda konuşurken kalbimiz atıyor, onu kontrol edemiyoruz. Nefes alıp veriyoruz, şu anda onu kontrol edemiyoruz. Vücudumuzda yüzlerce, binlerce desek bile abartı değil işlem var. Onlar bizi kontrolümüz dışında yapıyor. Bunların bir kısmı dursa nefesimiz, kalbimiz gibi ölürüz. Yani bu kadar bizim için hayati olan şeylere bile kendi bedenimizde sözümüz geçmiyor. Sonra neleri bilebildiğimize bakalım. Şimdi acizlik bu kadar büyük bir acizlik. Diğer taraftan on üç virgül sekiz milyar yıl önce evrenin başladığını anlayabiliyoruz. Evrenin ilk dakikalarında işte Higgs parçacığı nasıl devreye girdi, kütle girdi gibi. Evrenin ilk birkaç dakika, dikkat edin, on üç virgül sekiz milyar yıl geriye gidiyoruz. Evrenin ilk dakikasında neler olduğu konuşabiliyoruz. Matematiğin gücüyle, evrene nüfuz etmenin gücüyle. Dünyamızın dört buçuk milyar yıl önce başladığını, başladığında şu andakinden ne kadar çok farklı olduğunu öğrenebiliyoruz. Bundan işte milyonlarca yıl önce dünyada olanları, bitenleri, dünyaya on milyonlarca yıl önce göktaşının çarpmasıyla birçok canlı türünün yok olduğunu keşfedebiliyoruz, öğrenebiliyoruz. Şimdi bu kadar aciz bir canlı, tozlar, toz zerresi, toz zerresi kadar o minicik noktada tüm evrenin başlangıcını, tüm evren hakkında konuşabiliyor. Yıldızların sistemini öğrenebiliyor. Bu bir kere başlı başına çok muazzam bir olay. Ve bütün bunlardan daha önemlisi bu evrenin yaratıcısını anlayabiliyoruz. Bu evreni yaratanın üstün bilgi, üstün kudret sahibi olması gerektiğini anlıyoruz. Kimi delillerden onun merhametini anlıyoruz. Birleştirdiğimiz zaman Allah'ın bize verdiği delillerle evreni anlayabildiğimiz gibi kendi varlığını da anlıyoruz. Bu peki bu kadar acizlik içinde insanın bütün bunları keşfedebilmesi hem evrenle ilgili hem yaratıcımızla ilgili nasıl mümkün olmaktadır diye sorduğumuzda cevabı çok basit. Yaratıcı bu kadar acizlik içinde bize evreni keşfedebileceğimiz zihinsel donanımı vermiştir. Bir. İkincisi, evrenin kendisini anlaşılmaya açık yapmıştır. Çünkü mesela sırf dünyanın üstünde öyle bir atmosfer olabilirdi ki uzaydan mesela e, hiçbir ışık buraya gelmeyecek, gelmesini engelleyecek şekilde kalın bir atmosfer olurdu. Biz uzay hakkında hiçbir şey öğrenemezdik.
Yani ne gözlemleyebilir ne de çıkabilirdik belki de.
Tabii gözle, yani uzay hakkındaki bilgimiz de e, gelişmesi ufacık bir şeydi. E, veya optik yasaları olmasaydı görme diye bir şey olmazdı. Bizim yani uzayı da başka bir yeri görmemiz de mümkün olmaz. Yani o kadar çok şeye bağlı ki aslında evreni anlayabilmemiz, canları anlayabilmemiz. Allah bunların hepsini evrende evren anlaşılacak şekilde oluşturmuş. Bu yüzdendir ki biz bu kadar acizlik içinde onları anlayabiliyoruz. Zaten bu kadar acizlik içinde bizim evren hakkında hiçbir şey bilemememiz beklenirdi. Bunun böyle olması bizim acizliğimizin de, evrenin anlaşılırlığının da, zihin evren arasındaki uyumun da hepsinin planlanmış olduğunun bir göstergesi.
Bir tasarımın aslında bir sonucudur hepsi.
Tabii. Yani bilim yapabilmemiz bizim. Bu aşıları keşfedebilmemiz, virüsü öğrenebilmemiz, bir mikroskop yapıp da virüsün detaylı R N A virüs mü, yok D N A virüs mü, D N A nedir, R N A nedir, onları anlayabilmemiz dahi işte hep Allah'ın evrene anlaşılır kılması sayesinde oluyor. Allah evrende mikroskopun yaratılacağı ham maddeleri vermeseydi ne yaparsanız yapın mikroskobu oluşturamazdınız. Bunların üzerine düşünecek kadar zihnimiz gelişmemiş olsaydı hiçbir şekilde siz canlılığın vücudundaki detaylar hakkında, hücredeki detaylar hakkında konuşamazdık, aşıyı da bulamazdık, hiçbir şey de yapamazdık.
Yine yapamayacak.
Yani Allah'ın insanı zihnine verdiği donanım ve evrende oluşturduğu anlaşılırlık bana göre Allah'ın varlığının, Allah ve sanatının çok önemli göstergeleri.
Yani ondan bu sözle de onu kastediyor.
Yeter ki bakın, evet.
İşte insan sonsuza kondurulmuş nokta kadar aciz gerçekten. Sonsuza kondurulmuş bir nokta kadar aciziz. Uzayda toz zerre içinde toz zerresiyiz. Fakat o noktalığımızda sonsuzu bulacak kadar donanımlıyız. O noktalığımız içinde bir sonsuz sayılar üzerine, matematik üzerine konuşabiliyoruz. Daha önemlisi de sonsuz gücü kudreti olan Allah'ı anlayabiliyoruz. Hepsinden önemlisi. Bu kadar da çok donanımlıyız.
Elhamdülillah. Bulanlara ne mutlu hocam, anlayabilenlere ne mutlu diyelim.
Elhamdülillah.
Ee, diğer bir sözünüzde de hocam şöyle diyorsunuz. İçinde bulunduğumuz dönemin düzeni hazcı sunumundaki görkeme karşın yüzeyseldir ve insan fıtratının en derin çığlıklarına cevap veremez.
Şimdi tabii ki modernleşmeyle, küreselleşmeyle oluşan muazzam şeyler var. Hı hı. Bunların bize sunduğu müthiş şeyler var. Nedir? İşte mesela birçok organ nakli mümkün oluyor. Eğer ki teknoloji ilerlerse artık böyle sanki bilgisayardan, print makinesinden e, kağıt basar gibi belki insana organ basıp pat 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 bunlar çok daha kolay olacak. Yani donör monör belki de aramamıza gerek kalmayacak daha da ilerlemesiyle. Şimdi teknolojinin bugüne kadar yaptıkları, yapması umulanlara baktığımızda çok müthiş. Yani değil mi? Günümüzde yaptığı. Bunların hepsini takdir ediyoruz insanlığın iyiliğine. E, diğer taraftan bir bakıyoruz işte insanların lüksü için harcananlar, oluşturulan beyaz eşyalar, elektronik aletler, seyahat için oluşan uçaklar, e, eskisine nazaran çok daha lüks gemiler. Yani içinde bulunduğumuz dönem, yani modernleşme, küreselleşme dönemi bilginin çok hızlı şekilde iletildiği, insanların lüksünü sağlayan birçok aracın yapıldığı bir dönem. Ve bunlar da çok güzel şeyler eğer ki olumsuz bir şeyde kullanılmazsa. Fakat tabii şöyle bir olumsuz bir şey de var. Birçok insan günümüzde paranın satın alabileceklerine çoğalması, değil mi? Çünkü teknolojik ürünler, şunlar bunlar arttıkça bu sefer sizin zengin olup olmamanız, paranızın olup olmaması geçmiş tarihin dönemlerine göre daha çok şey fark ediyor. Çünkü insanlar geçmişte ne kadar zengin olursa olsun mesela bir uçak alamayacaktı, uçak yoktu. Yani çamaşır makinesi, buzdolabı alamayacaktı, e, yani yoktu. Elektronik setler alamayacaktı.
Alternatif yok çünkü seçenekler yok, evet.
Hani teknolojinin birçok üretiminin olmadığı bir dönemde siz parayla onlara o şey olmadığı için, alamayacağınız için evet, parayla oluşturabileceğiniz fark da vardı, yine vardı.
Fark azdı. Evet, var mutlaka.
Ama bugünkü kadar çok değildi. Bu bir yerde neyi getirdi beraberinde? İnsanların birçoğunun para hırsının daha da artması. Eskiden yok muydu para madde hırsı? Vardı. Günümüze daha da çok arttı. İnsanlar günümüzdeki teknolojinin kendisine getirecekleri lükslerin peşine düştüler. Bunda olumsuz bir şey yok. İnsanlar niye yani gidip kendine zorluk aramasına bir sebebiyeti yok yani. Hani her şeyi zorlaştıralım demek bir dindarlık değil. Yani dindarlığı, yani İslam'ın sunduğu dinde çilecilik dinin bir bölümü değil. Yani kendine çile çektir daha makbuldür değil. Şu var İslam'da ama. Yani gerekirse bir çileyi çekmeyi göze almak. Başına bir çile gelirse sabretmek, yine şükretmek. İslam'da bunlar önemli. Ama suni çilecilikler oluşturmak kendini, İşte belli diyelim odalara kapatıp kendini, geçmiş tarihte bunlar yapılmıştır belli tarikatlarda, İslam içi veya İslam dışı. Kendine özellikle çileler e, çektirilmeye çalışılmıştır. Yani İslam
Hatta altmış üç yaşından sonra yerin altında yaşayarım, yerin üzerinde yaşayamam deyip yerin altına girmeye çalışanlar ve din adına, İslam adına.
böyle örnekler, tabii böyle yani İslam böyle bir şey istemiyor.
Evet.
Fakat dediği gibi yani çileyi istemiyor, çileciliği önermiyor. Başına çile gelirse ama gerekli şekilde sabredip meni söylüyor. Gerekirse lüksleri eğer ki haram olacaksa onları elinin tersiyle itmeni de söylüyor. Bunun yanında şunu da söylüyor. Yani hiçbir dünyevi hırsın, helallerle ilgili bir hırs bile olsa bu değil mi? İnsan bir ev alması, işte ne bileyim uçaklara binip seyahat etmesi hepsi helal bunlar.
Helal bir şeydir elbette.
Ama bu dünyevi hayatta yapacakları insanın Allah'ın ve dinin önüne geçecek bir hedef olursa, dikkat edin yani burada bir haram arzu etmezse dahi Allah'ın dinin önüne geçen bir hedef oluyorsa dünya, İslam açıdan o da sorumlu.
Çünkü dünyevileşmenin, değil mi, bir nevi içine dalmış oluyor insan.
Tabii. Yani hiçbir şey Allah'tan, dinden önemli olamaz mı? Çünkü din de zaten şu demek, yani Allah'la kurulan bağın adı din. Yani bir hak din, Allah'la insan arasında bağ kuran, insana ne yapması gerektiğini, Allah'a nasıl dua etmesi gerektiğini, işte kainattaki yerini gösteren, nasıl iman etmesi gerektiğini gösteren bir sistem. Yani Allah'la insan arası irtibat olduğu için din e, önemlidir. Bu yüzden bir Müslüman için Allah her şeyden önemli olduğu için dünyevi herhangi bir şeyi onun önüne geçirmesi de büyük sorundur. Hayır, içinde bulunduğumuz çağdaki lüksler, şatafatlar o kadar büyük ki belki tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar insanları bir şekilde bunlar büyüleyip Allah'a dini unutmasına da sebebiyet verebiliyor. Oysa ki tabii ki bu teknolojiyi helal yoldan elde edip şükreden, Allah'ın dini yerine geçirmeden bunun imkanlarından faydalanan bir model olabilir. Bize göre olması gereken de budur. Fakat hepimiz gözlerimizle gözlemliyoruz ki günümüzde birçok kimse dünyevi hırsları o kadar yüksek bir dereceye geliyor ki Allah varmış yokmuş bana ne diyor adeta. Belki bunu böyle ifadeyle söylemiyor ama yaptıkları yaşam tarzı bu. Hiç ilgilenmiyor Allah'ın var olup olmadığıyla.
Yaşantısı aslında Allahsız bir alanmış gibi. Evet.
Yani sanki gözlerini kendi yaptı, işitmesini kendi yaptı. Sanki ağzında dişleri ilk yemekler <laughs> girdiğinde işte öğüten, sonra o yemeklerin gittiği midesini, gırtlağını kendi yaptı. O sanki gıdaları hücrelerine kendisi gönderiyor. Sonra beynine o gıdaları kendi gönderip sanki o hafızasında birçok şeyi tutuyor, birçok şey hakkında düşünüyor. Ayaklarını sanki kendisi monte etti, ellerini kendisi monte etti gibi insan hareket ediyor. Tabii böyle bir şey diyen yok ama baktığınızda hiç umurunda değil. Bunların ben sahibiyim, bana ne Allah'tan diyor.
Değil mi?
Adeta, evet.
Peki bunu niye diyor insan? İşte çağımızdaki birçok şeyi görkemine kapılıp onların içine dalıyor. Onların içine daldığında lüks, güç arzusu, lüks arzusu gibi arzular İslam'ın koyduğu hedeflerin önüne geçiriliyor.
Bunun panzehirini nasıl oluşturacak hocam insan?
Bunun panzehiri işte Ramazan'ın e, da inmeye başlamış olan Kur'an. Niye Ramazan'da oruç tutuyoruz? Çünkü Allah on iki aydan herhangi birinde seçebilirdi.
Doğru.
Ama Kur'an'da da geçiyor. Ramazan Kur'an'ın indiği ay. Oruç ayı olarak bir ayı seçilecekse o ayın Ramazan olmuş olmasında işte Ramazan'ın Kur'an'ın indirilmeye başlandığı ay olmasının bunda etkisi var. Kur'an ne? Peki işte Allah'la bizim irtibatımız Kur'an. Nasıl iman edeceğimizin göstergesi. Biz öldüğümüzde ne olacağının anlatımı. Geçmişteki kavimlerde ne oldu? Örnek alacağımız insanlar, rol modellerin neler yaptıklarının bize aktarılması.
Modeller.
İbadetlerin işte oruç gibi nasıl olması gerektiği, kaçınılması gerektiği haramlar işte domuz eti yememek gibi neler olduğu. Bunların bize ileten Kur'an. Yani nasıl düşünmemiz gerektiğini, nasıl tefekkür etmemiz gerektiğini bize anlatan, teşvik eden, motivasyon veren e, kitap. Allah'la bağımızı kurduran e, kitap. Eğer ki biz Allah'la bağımızı tutarsak, ki o da işte Kur'an üzerinden olması gerekir. O zaman işte bu dünya, dünyanın ca, cazibesine kapılıp da Allah'ı unutmayız. Bize her şey, her şeyi vereni unutmayız.
Yani dünyanın, evet.
Her şeyimizi veren ancak her şeyimizi verirsek akıllı hareket edeceğimizi biliriz.
İnşallah. Yani dünyanın içerisinde yaşamak ama aynı zamanda dünyevileşmemek. Yani bir şeylere sahip olmuş olsak bile sahip olduklarımızın bize sahip olmasının önüne geçebilmek ve onu yönetebilmek aslında.
Elbette. Yani işte dünyalı olmak da dünyacı olmamak yani.
Evet.
Dünyayı Allah'ın önüne geçiren bir e, yaşam tarzı benimsemek çok önemli.
İkisi arasındaki, evet. Hocam gerçekten hani izleyicilerin, evet.
Ve dünya çünkü Allah'ın verdiği bir nimet. Bak şunu hep söylüyorum.
Hı hı.
Yani İslam dünyanın önemini küçültmez. Aksine dünyanın önemini büyütür. Niye? Çünkü İslam açısından dünya Allah'la bizim irtibat kuracağımız bir alandır. Dünyada gördüğümüz işte yaratılmış renklerle, canlılarla, e, yani ve daha birçok şeyle, bulutlarla, denizlerle, birçok oluşumla biz Allah'ın kudretini, sanatını görürüz. Tefekkür ederiz. Allah'a olan imanımız artar, sevgimiz artar. Allah'ın kudretiyle, bilgisiyle e, ilgili imanımız pekişir. Yani dünya bize bunları sunar. Dünyada yaptıklarımızla Allah'ın sevdiği kulu olmak şansını kazanırız.
Ama hocam dünyaya böyle bakabilmek için ama işte hocam dünyaya da böyle bakabilmek için bir e, altyapı istiyor, bir Kur'an istiyor.
Bu yüzden dünya güzeldir.
Yani bir bakış açısı istiyor hocam gerçekten.
Tabii.
Ya kimisi için de tam tersi olabiliyor.
Dünyayı tabii her şeyi yerli yerine koyduruyor İslam.
Hı hı.
Yani dünyanın anlamını da büyütüyor. İnsanlar dünyayı saldırıp dünyayı dinin önüne geçince her şeyi dünyalar oluyor. Adeta dünyayı Allah yerine taptıkları tanrı yapıyorlar. Ama ne yapıyorlar? Dünyanın da değerini küçültüyorlar. Çünkü kısacık bir hayatta sizi tanrılaştırdınız. Ancak bu kısa hayatta size belli hazları verecek bir dünya. Ee, Sizin yok olmanızda hiçbir özelliği sizin için kalmayacak, önemli olamayacak. Ancak içindeki toprağa gömülüp yok olacağınız bir dünya, bu tasavvurdaki bir dünyanın gerçek anlamda bir önemi de olamaz. Nedir? Çok kısa bir hayatta ancak size belli hazlar verecektir. İslami açıdan o hazları almakta bir sorun yok. Fakat o hazlara elhamdülillah lafzının eşlik etmesi gerekir, şükrün.
Son, evet, evet.
Allahu Ekber lafzının. Yani orada alınan hazlara baktığında Allah bana bunları vermiş, Allah en büyüktür lafzının eşlik etmesi gerekir. Sübhanallah demenin eşlik etmesi gerekir. Bana bu nimetleri veren her türlü eksikliklerden yücedir e, lafzının e, eşlik etmesi gerekir.
Yeter ki doğru yerden bakabilelim.
Tabii ki.
Çünkü hocam hakikaten e, Rabbimizin önüne geçirdiğimiz her şey yeri geliyor ya bizim imtihanımız oluyor, yeri geliyor ya da putumuz oluyor. Yani gündemimizi şöyle bir düşündüğümüz zaman e, Allah'ı ne kadar acaba düşünüyorum? Yani Allah'ı ne kadar kendi hayatımın merkezine koyuyorum? Yoksa kendi hayatımın merkezine güdülerimi koyup acaba Allah'ı koyduğumu düşünerek mi kendimi kandırıyorum diye. İşte herhalde Ramazan da tam aslında bunu düşünmenin, değil mi? Bu e, öncelemelerin, neleri öncelediğimin, neleri arkaya attığımın da bir e, zannediyorum tefekkürünü tam içinde barındıran bir şey.
Yani her zaman tefekkür lazım ama Yamaz, Ramazan'da elhamdülillah o tefekkür zirveye vuruyor.
Mutlaka, elbette, elbette. Evet.
E, bu oruç ibadetinin de verdiği güzel atmosferle gerçekten e, maksimuma ulaşıyor. İşte inşallah Ramazan hepimiz en güzel şekilde değerlendiririz içinde bulunduğumuz ayı.
İnşallah hocam. Hemen diğer bir aforizmaya geçelim hocam. Şöyle diyorsunuz, kafir kibirle yüceldiğini, kullukla alçalacağını sanır. Mümin ise kullukla yüceldiğini, kibirle alçalacağını bilir.
Şimdi e, buradaki e, kafirden kasıt kim? Yani e, onun dünyaya bakışı ne? Düşünürsek ne demek istediğimiz hemen anlaşılacaktır. Kafirden burada kastımız Allah'ın varlığını inkar eden kişiyi özellikle kastediyoruz. E, Allah'ın varlığına gerekli önemi vermemiş kişiyi kastediyoruz. Bu kişi ne zanneder? Kendisini çok önemli gösterince, ben işte din falan hiçbir şeyde kale almam tarzında tavırlara girince, bu tarz bir kibirle aslında kendisini yücelttiğini zanneder. Öyle ben ne kadar önemli adam oldum falan zanneder. Orada bir kulluk eden birileri vardır. Bunlar ya Allah diye bir şey inanmışlar, kulluk ediyorlar. Değil mi? Aa, secde ediyor falan. Ya oruç tutuyor falan. Hani saflık. Değil mi? Bunlar böyle bakıp sanki kulluğu böyle alt bir şey olarak görür.
Evet. Evet.
Bunlar yani kulluk edik, bunlar yani köylü işi, cahil işi falan dedi mi? Buna benzer betimlemeler yapıp kendini yüceltmeye, kibrini arttırmaya çalışırken o kulluk edenleri küçültmeye çalışır. Hı hı. Yani onun nezdinde kibir yücelik, kulluk alçaklıktır. Oysa Allah'ın varlığını anlayan mümin şunu anlar, sahip olduğu her şey Allah sayesinde sahiptir. Bunları yaratan için bunları bir kere daha yaratmak çok çok kolaydır. Ee, gerek minnettarlık hissi insanın içindeki, gerek aklını kullanmak, her şeye sahip olan Allah'a yönelmenin en doğrusu olduğunu söyler. Ve Allah'a karşı kulluk etmenin, yani Allah'a yönelmenin, tefekkür etmenin, Allah'la bağ ifade eden her şey kulluktur.
İnsanı gerçek anlamda yücelttiğini anlar. İnsan minnettarlık hissi ne gerektiriyorsa, akıl ne gerektiriyorsa en iyi şekilde yerine getirmesinin adıdır kulluk.
Evet.
Yani insanın nankör olması kulluktan kaçması demektir. İnsanın aklını kullanmaması kulluktan kaçması demektir. Her şeyin sahibi olan Allah'a kafa tutması değil mi? Kadar büyük bir akılsızlık olabilir mi insanın? O zaman bir mümin Allah'ın varlığını anladığı için kulluğun ne kadar kendini yücelttiğini, yani Allah'la bağ içinde olmanın nasıl kendini yücelten olduğunu bilir. Kibir yapmanı, kendini büyükleyip böyle adeta haşa Allah'a meydan okumanı, yine meydan okumanın da ne kadar büyük bir akılsızlık, ne kadar çok kendini küçültme olduğunu anlar.
Aldığımız nefesin bile sahip olmadığımızı, az önce bahsettiniz, vücudumuzda olan onlarca, yüzlerce olayda bile hiç farkında bile olmadığımızı düşündüğümüz zaman, yani Allah'ın olmuş olduğu yerde veya buna inanırken insanların kibir yapması gerçekten çok hayret verici. Bir de biz e, sanki şöyle düşünmüyor muyuz hocam? Yani İslam açısından baktığımız zaman özgürlük benim canımın istediği şeyi yapmak yerine Rabbimin benden istemiş olduğu şeyi yapmak değil mi? Yani o an güdülerime esir olmamak, nefsimi kendime put edinmemek, kendimi yönetebilmek, kendime sahip çıkabilmek de aslında e, değil midir? Yoksa güdülerimizin bizi yöneten bir insan olmak aslında özgürlük değil de tam aksine o içten gelen nefsimizin arzularımıza uymak da bir nevi aslında bunu ilahlaştırmak demek değil midir?
Tabii ki hocam gayet güzel ifade ettin bence de.
Yani aslında kulluk bir nevi özgürlüğümüzün <laughs> hesabı.
Öyledir. Yani sorunun içinde cevabı var yani. Tabii ki sorunun içinde cevabı var.
Yani kulluk aslında bizim özgürlüğümüzü de ortaya çıkartmış olur.
Tabii ki.
Yani seçme kabiliyeti, farkında olmak ve seçebilmek.
Elbette.
Evet. Ee, hocam bugün e, üç tane kadar yapabildik. Yani vaktimizin de sonuna gelmiş olduk ama gerçekten e, çok değerli üç tane özlü sözlü. E, her söz bir sancının eseridir diye düşünüyorum. Yani burada okumuş olduğumuz bir cümleye bakmamalı. Yani belki bu cümleyi sarf edebilmek için.
O bir cümlenin açıklaması aslında bir soruyu ifade ediyor. Bu sefer soru yerine biz de böyle cümle açıklamasını e, alıyoruz.
Evet. Ama e, kim bilir belki bu bir cümlenin içerisinde bile kaç yılın bir tecrübesi.
Tabii. Tabii ki. Buradan bir başlık çıkabilir yani tabii ki.
Evet.
Kulluğu.
Kaç yılın bir tecrübesi, kaç yılın bir belki de e, birikimi vardır hocam yani bu sözü.
Vallahi işte bütün birikimimi ben hocam kendi siteme koymaya çalışıyorum.
Evet.
Gerek Türkçe gerek on küsur dile benim e, çalışmalarım çevrildi. E, onların hepsine caner taslaman nokta com'dan ulaşılabilir. Aynı zamanda YouTube'da benim hem Türkçe hem İngilizce kanallarım var. Orada e, sesli kitaplar var. Belli kitaplar dinlenebilir. Eski programlar var. Bu programları da oraya koyuyoruz. Yani isteyenler e, söylemek istediklerimize e, internetteki bu kanallardan e, veyahut da benim sitemden ulaşabilirler. P D F indirebilirler.
Son kez şöyle sorayım hocam. Kitaplarınız var. Genelde size sıralama soranlara nasıl bir sıralama tavsiye ediyorsunuz? Yani hangi kitaptan başlamalarını?
Ya tabii ki insanın sorusunun olduğuna bağlı. Yani Allah'ın varlığına inançla ilgili soruları soranlara Allah'ın Varlığının on iki Delili ve Fıtrat Delilleri kitabını tavsiye ederim.
İslam'a neden inanmak zorundayım? Hani e, tipi soruları soranlara, hani deizme ilgili soruları veya İslam inancı nasıl temellendireceğini soranlara işte Neden Müslümanım kitabını e, tavsiye ederim.
Ya Allah'a inanıyorum ama evet.
İslam'ın içindeki bu terör, cihat meselesiyle aklı bulunanlarla ilgili o konuyla ilgili kitap var. İslam'da kadın konusu, İslam'ın nasıl anlaşılması gerektiği de önemli bir başlık. O konuyla ilgili özel bir kitabım var. Bir de tabii ki bu ateizm, teizm tartışmalarında bilim din ilişkisi önemli bir başlık olmuştur. Bununla ilgili de bir evrim teorisi, bilim din ilişkisini incelediğim iki kitabım var. Big Bang teorisi, yani evrenin kökeniyle ilgili konuyu ele alan e, kitabım var. Bir de kuantum teorisi, doçentlik tezimdi. Kuantum, ondan çıkan kitabı da bir kitap e, yaptım. E, orada da yine Allah'ın evrene nasıl müdahalede bulunduğu ilişkisi, fizik yasalarla beraber Allah'ın müdahalesi nasıl düşünmeliyiz gibi biraz felsefi açıdan daha böyle zor konuları merak edenlere ele alınıyor.
Evet, en ağır onu diyecektim hocam, evet.
Aynı zamanda kötülük sorunu gibi sorunlar da orada ele alınıyor. Yani felsefi açıdan biraz daha zor konuları ele aldığım kitap kuantum teorisi kitabıdır. Bu şekilde kim yani hangi konuyu merak ediyorsa buna göre bakabilir. Bir zamanlar Higgs parçacığı, bu Tanrı parçacığı tartışılmıştı. Orada bir kitap yaptım ayrıca. Buna benzer bazı bilim din ilişkisiyle ilgili izafiyet teorisi, kuantum, ondan sonra e, nöroloji, e, bu ruh, beden ilişkisi gibi konuları topladım. Modern Bilim, Felsefe e, ve Tanrı diye de bir kitabım var. Hepsi internette var. Dediği gibi yani P D F'ini açıp baksınlar. Önceden kitabı görsünler. Yani ister sırf P D F'ten okusun, ister yani de oradan kitabı beğenirse <laughs> ancak öyle alsın.
Teşekkür ediyoruz hocam ya. Rabbim bereketlendirsin çalışmalarını.
Amin.
Onlar e, şahidiniz olsun inşallah diyelim ahirette. E, efendim bugünlük de bizden bu kadardı. Yine inşallah yarınki programımızda görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.